Hepinize merhaba arkadaşlar. MaçVvakti kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Ludogorets karşılaşmasında sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bugün öncelikle arkadaşlarımın yorumlarını almak istiyorum. Bu maçtan beklentileri nedir? Skor tahminleri nedir?
Ben hemen bir gireyim istersen, müsaaden olursa. Arkadaşlar ben öncelikle bütün Fenerbahçe taraftarını tebrik etmek istiyorum. Gerçekten şu an Saraçoğlu yanıyor. Bizi gururlandırdılar Cumhuriyet'in askerleri olaraktan diyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı tekrardan kutlu olsun. Onur'un formasını da görüyorsunuz. Şu an bize göre sol tarafta olması lazım. Bir ay yıldızlı bayrak var. Biz onun altında her zaman Avrupa'da biriz. Evet, senin de direkt arabanda var. Doğru, Beşiktaş'ın da arabası da var. Ben onu unuttum. Çok özür dilerim.
Ya hepimizde var arkadaşlar.
Kusura bakma. Bu sene de özellikle aynen ben şu an üzerimde forma yok ama Cumhuriyet'in 100. yılı arkadaşlar. Cumhuriyetimiz 100. yıla tekrardan kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşlar olmak üzere hepsini yürekten kutluyoruz. Teşekkürlerimizi iletelim. Bugün ben Fenerbahçe'den 4-5 farklı bir galibiyet bekliyorum İnşallah. Bu sene gümbür gümbür gidiyoruz Onur. 16'da 16 mı 17 mi kaç oldu bilmiyorum.
Evet. 17.
4-0 olsun 5-0 olsun sapla Fener diyorum. Bugün üzerine ne kadar Galatasaray forması, Galatasaray amblemi olsa da sonuna kadar sarı lacivert diyorum. Saldır kanal ediyorum.
Burak'cığım öncelikle ağzına sağlık kardeşim. İşin gücün rast gelsin. Ben bu konuşmaların üstüne sadece skor falan verip geçeceğim. Çünkü bu güzel konuşmayı bozmak istemiyorum. Fenerbahçe'de güzel geliyor gibiydi. Burak'ın dediği her şeyi artı birliyorum lan. Artı bir.
Adam, adam.
Siz de hemen artı birlediniz, beğeni attınız. Fenerbahçe bugün var ya bizi gururlandıracak. Kuştaşlık oğlum bu, kakadaşlık bu. Bugün 3 tane saplamazsak bunlara Kadıköy'e gelmeyin diyeceğim de zaten Kadıköy'de oynanıyor lan. 3 tane atacağız şu bir.
Kaçırdık be.
Onur hemen pası sana attım kardeşim.
Evet arkadaşlar, ben de bugün Fenerbahçe'nin yedek ağırlıklı çıkmış olsa dahi 4-0, 4-1'lik bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Ben bu sene Fenerbahçe'nin Kadıköy'de kolay kolay kaybedeceğini, bir puan bile kaybedeceğini zannetmiyorum. O yüzden çok rahatım. Hani bu maçta tabii ki rakibimiz zayıf olduğu için çok fazla reaksiyon vermeyebilirim. Siz anladınız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar.
Müthiş pas, müthiş pas, müthiş pas, müthiş pas.
Çok güzel pas.
Fred at, Fred at, Fred, Fred, Fred.
Of. Devam, devam, devam. Yedi pozisyonu yedi.
Allah, Allah, Fred.
Fred iyiydi ya.
Fred güzeldi de o diğer kimse çok kötü değerlendirdi ya.
Fred Çakmaktaş. Fred Çakmaktaş.
Tadiç'e çok dar alanda geldi. Korner oldu herhalde de.
Dışarıya vurdu diye gördüm ben.
Dışarı vurdu ya.
Aynen dışarı vurdu.
Evet, dışarı vurmuş. Bu Süper Kupa hakkında ne düşünüyorsunuz beyler? Ben merak ediyorum Arabistan'da oynaması. Benim hiç içime sinmiyor açıkçası. Türkiye'nin 100. yılında.
Şimdi arkadaşlar orada aynen Türkiye'nin 100. yılında bence de yakışmıyor. Ama Mehmet Büyükekşi TFF Başkanı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bunu kabul ettiğini söyledi.
Allah Allah.
Yani ona benzer bir şey söyledi, bir açıklaması var. Biz bunu kulüplerle de konuştuk, anlaştık gibisinden.
Onu
O yüzden olabilir.
o zaman para verdiler abi.
Yani ben tam emin değilim. Yakıştıramadım diyeyim. Başka bir şey demeyeceğim şimdilik.
Bunu sen tarafsız olarak ne düşünüyorsun?
Ya güzel kardeşim, ülkemizde stadyum mu bitti?
Ya 10 numara harika kaliteli stadyumlarımız var. Ben yani çok fazla konuşmayacağım. Niye biliyor musunuz? Bunun siyasi ve ekonomi devletler arası bir anlaşma olduğunu düşünüyorum çünkü. Harbi söylüyorum.
Olabilir.
Çünkü Katar'la, Suudi Arabistan'la falan imzalanan bir şeyler vardı. İçine bunlar da girmiş olabilir. Yani bunun parasal olduğunu düşünüyorum. Futbol ruhunu kaybetmiştir. Futbolu parayla satın almayı bırakın diyorum. Yani ben sinirliyim. Keşke gelseydiniz Beşiktaş'ın stadında oynasaydınız Dolmabahçe'de.
Ya bir de şöyle bir muhabbet var. Al Nassr'ın sahasında oynayacak 25.000 kişilikti galiba. Az bir şey var. Ya mesela şurada bir Atatürk Olimpiyat'ta oynatsan 70 bin, 35 bini Fenerbahçe, 35 bini Galatasaray. Ya bildiğin Şampiyonlar Ligi finali havasında bir maç izleyecektik ya. Manyak bir şey olacaktı.
Ya stat çok ya. Çok güzel statlar var harbiden.
Ya var tabii ki.
Sungur'a katılıyorum. Haydi Fener.
Bu arada
Ver lan artık. Vur lan.
çok iyi yere düştü de kafa vuruşu gelmedi.
Vuramadık ya.
Ya Türkiye'de oynanması çok mantıklıydı net. Yani böyle bir karar gerçekten
Katılıyorum.
Ya Cumhuriyet'in 100. yılına yakışmadı.
hiç yakışmadı. Ya bir daha bulamazsın çünkü ya. Tam denk geldi her şey. Mükemmeldi. Olmadı.
Cumhuriyet'in 100. yılına zaten neyi yakıştırdılar ki? Yani 99'a 98'e neyi yakıştırdılar da 100'e yakıştırsınlar.
İşte. Şu galibiyet alışkanlığı bozulmasını da ben başka bir şey istemiyorum. Nasıl kazanıyorlarsa kazansınlar.
Tamam oldu. Bak iyi izle.
Hızlı hızlı hızlı.
İyi izle, kaç kişiyle kapatacaklar, iyi izle.
Hadi Fred lan. Hakem düştü bu arada.
Hızlı hızlı, hakemi neyi boş ver.
At.
Aha!
Bomboş.
Batshuayi!
Ve gol.
Batshuayi be!
Gol.
Gol lan gol gol
Gol.
Batshuayi
gol gol.
Gol.
be!
Gol.
100 yılından mutlu Fenerbahçe.
Pozisyona girmeden gol atarım. Batshuayi skills.
Gururlandırmaya devam ediyorlar. Tüyler diken diken böyle Avrupa'da böyle be.
Abi Fred'in anlık driplingini gördünüz değil mi? Çok iyi ya. Hem hızlı hem teknik, bravo. Hakem düştü bu arada.
Ludogorets de düştü.
Hakem orada düşünce topa falan değdi mi la, iptal etme şansı var mı?
Yok yok, tertemiz gol.
Yok yok, o öyle bir muhabbet yok. Kendi kendine düştü zaten.
Yalnız Fred bence gene kalitesini gösterdi diyorum golde.
He tamam.
Mükemmel top taşıdı ve güzel de pas attı.
Batshuayi'nin koşusu da doğru. Çapraz koşu yaptığı için güzel bir gol.
Lan adama laf ettim, <laughs> adam gol attı.
Tam ona değineceğim ya. İyi.
İlk yarının sonuna geldik arkadaşlar. İlk yarı birazcık kısır bir maç vardı pozisyon olarak. Ekleyeceğiniz bir şey varsa arkadaşlar direkt ikinci yarıya geçelim.
Mutluyuz diyoruz. Aynen. İkinci yarı görüşmek üzere.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Çok güzel pas ya.
Müthiş pas ya.
Vur kaleye vur lan, kaleye vur lan.
Vurma vurma vurma. Aa gol mü?
Gol, gol.
Gol lan. Vallahi gol lan.
Batshuayi o topa nasıl vuramadı?
Zajc, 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 zajc.
Onu anlamadım ben. Beyler bir şey diyeceğim. Tadiç diyorum, başka bir şey demiyorum. Tek pası gördünüz mü?
O pası kim attı lan o?
Tadiç.
Tadiç miydi? Ya açan mı Tadiç'ti, pası atan mı?
Pası atan Tadiç'ti.
Müthiş attı ya. Adam ya.
Kanka vallahi ben pek izleyemedim ama Fener vallahi çok keyif veriyorum bu sene ya. Gerçekten. Galatasaraylıyım, her maç söylüyorum ama her maç söylemeye devam edeceğim. Çok keyif alıyorum Fener'in maçlarını izlerken.
Abi geldiğinde atıyor. Büyük takım böyle olur diyorum.
Bu maç özelinde çok fazla atak olarak oynamadık ama doğru.
Tebrik ediyorum. Ama geldiğinde attı işte. Büyük takım özelliği budur zaten.
Offside yok.
Yok yok, tertemiz kanka.
Adam direkt kollarını açmış. Gol olduğunu hissetmiş Tadiç, gördünüz mü?
Bu arada Oosterwolde'nin de doğru pas attı da Batshuayi vuramadı bence. Onun ortası da güzeldi bayağı.
Oosterwolde'nin çok iyiydi. Batshuayi atabilirdi bu golü aynen.
Doğru.
Bu arada Tadiç'le ilgili bir info vermek istiyorum arkadaşlar. Ajax'tan gittikten sonra Ajax küme düşme hattında 17. sırada, öyle bir adam bu.
Yo, Ajax hayır, Ajax tüm kadroyu dağıttı.
Öyle bir adamdı bu.
Şu an gençlerle oynuyor.
Tadiç sayesindeydi oğlum.
Ya Tadiç tabii ki çok büyük etken.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
<laughs>
Siz de öylesiniz oğlum. Tadiç almadınız, iyi değilsiniz.
Arkadaşlar videoyu lütfen bir like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi almaz. Çok teşekkür ederiz şimdiden. İnşallah bu maç 5-6'ya gider. Keyifli keyifli maçımızı izleriz. Zaten keyifliyiz. Hiç korkmuyoruz. Rahatız da. Olsun, siz anladınız. Şu var.
Bir şey diyemiyorum.
Ya biz bak ne güzel başlamışız. 9'da 9'da yapmışız. Avrupa'da zaten full galibiyet. 18'de 18. Ligde bu kadar güzel gidiyoruz. Başlamışız. Başımıza belalar işte. Bunlar da çok iyi.
Nefesimiz ensenizde oğlum. Nefesimiz ensenizde, haberiniz olsun Fenerliler.
Aynen öyle. Salın da biz şöyle bir Nisan'da yine bir şampiyon olalım.
Haberiniz olsun Fenerliler.
Bir şey yapalım. Bir salın da bak mesela bu zamanda Fenerbahçe çok iyiyken Beşiktaş da bizim Fenerbahçe iyiyken Beşiktaş yoktan var olurdu yani.
Arkadaşlar
Ondan nefret ederdim. Bu sefer de Galatasaray başımıza çıktı.
şöyle bir şey var. Bunun hep ligin tarihinde vardır. Galatasaray Fenerbahçe çekişmesi hem Süper Lig'in kalitesini arttırır, hem iki takım birbirini daha da yukarıya çıkartır.
Doğru.
Hem milli takımın kalitesini çok arttırır, hem de Avrupa'da ciddi başarılar getirir. Bunu tarihte futbolu takip edenler, geçmiş futbol tarihini, Türk futbol tarihini araştıranlar gayet iyi bilirler. Bunu eklemek istedim. Ayrıca Fenerbahçe'nin bu başarısında taraftarına çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Biz kendimizi bulduk.
Fener taraftarında hep çekirdekçi tayfacılık vardı. Bu sene bambaşkalar, helal olsun.
Ah, Rojata mı?
Ters vuruş
Allah!
Aa!
ya. Çok kötü gol yedik bu arada.
Oğlum.
Becao mu vurdu ona?
Şans.
Şans şans.
Offside mi? Düdük mü? Ne oldu?
Yok yok, bir şey yok.
Kan kornerden offside olur mu bilmiyorum. Korner kullandılar.
Şanssız bir gol yedik ya.
Lan ne bileyim, düdük çalıp duruyor, var bir şey.
İrfan Can şey yaptı.
Ya bu arada biz gol yiyince böyle gol yiyoruz ya. Abuk subuk gol yiyoruz.
Ama olur bir şey değil mi? Hiç üzülmedim Fener bunlara maç hayatta vermez.
Ya vermeyiz zaten de.
3'e 4'e gider. Şanssızlık her takım başına gelebilir.
Bak top çarpıyor, çok kötü
Becao.
Ah.
be.
İrfan Can'ın çok rahat alabileceği bir topmuş.
Ya bir de İrfan Can almasına gerek yok.
Top da yavaş geliyor.
Top dışarı bile gidebilirmiş. Olsun, nazarlık olsun. Olur böyle şeyler.
Beka'yı Merih Demiral'e benzeten bir ben miyim ya?
Evet.
Oynamaz.
Bir de kendi kalesine de atıyor ya, o yönden de benziyor.
Hayır, oynama stili bence benziyor. Doğru, haklısın. Tip olarak tam benzemiyor.
Hırçınlığı da benziyor ama. Of, pasa bak.
Offside yalnız. Ya bir de kendi
Tip olarak benzemiyor da stil olarak ben benzetiyorum.
stil tip olarak da benziyorlar oğlum.
Yok be.
Bir de kendi kalelerine atıyorlar ya, o yönden de benziyor.
Ha, Becao da ilk defa attı. Gerçi İtalya kariyerini pek bilmiyorum ama.
Çok güzel Ferdi, çok
Gol
Gol olur,
güzelsin.
olsun.
gol olur.
Szymański hiç yakışmadı ya. Vallahi.
Hayatında en kötü vurduğu şut.
Doğru.
En sevdiği toplara.
He.
Çok orta sahamız var ya, çok boş olmaya başladı. Offside yok. Kötü kötü yakalandık ya. Atma lan, atma lan, atma lan, atma lan, atma lan, atma lan.
Oosterwolde sana helal olsun oğlum. Çok iyi bir gol önledin ya. Tebrik ederim.
Kale boştu lan.
Bir şey değil mi? Fener'in çok dikkat etmesi lazım. Ludogorets etkili gelmeye başladı. Ya Fener hep övdük ama bugün ben de beğenmedim. Özellikle orta sahada çok düşüyor bence.
Bugün kötüyüz. Bugün takımda anlaşma yok, yardımlaşma yok. Ya bu da oynamayan oyuncuların kendini hazır tutmamasından kaynaklandığını düşünüyorum ben ya.
Belki de küsüyorlar.
Batshuayi küs zaten. Ama golü attı tabii de.
Küsüyorlar. Oynamıyorlar da hakem ne yapıyor ben anlamadım.
Korner kullanacaklar.
Bir de maç konsantrasyonu yok bugün Fenerbahçe'de ya.
Doğru. O her zaman hani 16 maçtır izlediğimiz Fener'i izleyemedik.
Hı hı. Ne oldu?
Ah.
Onu da yemen herhalde lan, ne yapıyorsunuz lan? Alo! Allah Allah.
İrfan Can'ın böyle sektirmesini beklemiyordum.
Salak ya.
Bugün yok konsantre hiç yok ya bizde.
Son 5-10 dakikadır düştü Fener, çok düştü.
90 dakika çok kötüyüz ki.
Ya gene iyiydi, idare ediyordu. Şunlar ne abi, bunlar hata getiremezsin ya. Bak ben sinirlendim.
Ya bir şey diyeyim kanka, bak harbi %100 katıyorum. Ludogorets bence kendi görüşüm bizim ligde Başakşehir seviyesinde falan bir takım. Onlar gelip Fener atak yapamıyor abi. Bunlar bilmiyorum ya. Fener bugün harbi konsantrasyon eksikliği var herhalde. Çok ciddi. Maç hiç sallamadı. Hızlı.
Hızlı oynadık, güzel. Umut Nayir koş.
Çok kötü mü?
Güzel pas, güzel pas, güzel pas.
Mükemmel pas. Oğlum.
Var ettin, var ettin.
Aferin. Pas ver, pas ver.
Vurdun, vurdun.
Lan yanına versene ya Szymański, ne yaptın?
Güzel pas. Vurdun. Mane.
Ver dışa bir daha.
Mane.
Vur lan.
Vur ya, bu kadar ya.
Gol be. Vallahi yemin ederim çok mutluyum ya.
Beğenmediğiniz adam attı oğlum.
Szymański tebrik ederim.
Beğenmediğiniz adam attı.
Cengiz tebrik ederim.
Beğenmediğiniz adam attı oğlum. Zajc var ya, buraların adamıdır. Topçusudur bu.
Kanka çok korkuttu Fener.
Ya Zajc'ı beğenmiyor değiliz de kimi keseceğiz?
Yüreğimizi ağzımıza getirdi ya.
Fred'i mi keselim yani? İsmail'i mi keselim?
Kanka ilk 11'de kesemen ama yani şu oğlan da bunları yapıyor, ben biliyorum.
Yapıyor, golcü canım.
Atar. Çok izledik Fener maçını. Uzaktan güzel golleri var. Helal oğlum.
Ya
La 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 la.
oyun
La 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 la.
olarak tatmin olmadım. Kötüydük ama olabilir tabii ki. Oyuncular birbirleriyle çok fazla uyum sağlayamadı. Yardımlaşma azdı. Anlaşamadılar. Ama ne olursa olsun skor almaya bildik. Bu da işte bu 17'de 17 getirmenin faydalarından birisi olduğunu düşünüyorum. Yoksa yenilebilirdik bu maç.
Doğru. Her şeye gebeydi. Son 10 dakikadır Ludogorets fena geliyor. Biz şanslıydık biraz.
Kanka tabii öyle ama her haftada iyi oynayamazsın zaten. Önemli olan iyi oynamadığın zaman da kazanmaktır. Tebrik etmek lazım. Helal olsun lan. Şu gayrı... Neyse bir şey demeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Sapla Fener diyorum.
İrfan Can vermiş ilk baştaki pası Szymański'ye. Mükemmel bir pas. Kadife bilek ya.
Harika bir pas ya. Harika bir pas ya.
Vallahi kadife bilek.
Yalnız Zajc bu topları harbi seviyor ya, değil mi?
Bu arada arkadaşlar maç da bitiyor bu golle. Golle bitirdik. 3 puanı yine 3 golle aldık. Her maç en az 3 golümüz var herhalde. Bitiyor zaten. <laughs>
Bir de elini şöyle sallıyor ya.
Fenerbahçeli kardeşlerim, Galatasaraylı kardeşlerim, Beşiktaşlı kardeşlerim, videoyu beğenip kanala abone olmayı mutlaka unutmayın lütfen. Bu 3 golün şerefine, ülke puanı adına, şu bayrak adına teşekkür ederiz. Sizin maç hakkındaki fikirlerinizi alayım arkadaşlar.
Sungur sen başla istersen.
Olur. Ya şimdi Fenerbahçe bugün belki de en baskın oynadığı futbolları bize izletemedi. Çünkü Fenerbahçe her çıktığı maçta baskın taraftı. Rakibi kilitliyordu, sahayı dar ediyordu. Bugün onu izleyemedik. Ludogorets güzel çözmüş sanırım Fenerbahçe'yi. Güzel kapattılar da şu an gene geliyorlar gibi. Tamam. Ya güzel çözmüşler ama bu onların çözmesi puan almamızı değiştirmedi. Fenerbahçe gene üstünlüğünü, kalitesini ortaya koydu. 3 tane güzelinden sapladık. Ludogorets 3'ün birini al evine dön oğlum.
Evet arkadaşlar, Sungur'u tam dinleyemedim ama Sungur yalan konuşma, sonuna kadar güveniyorum. Doğru söylüyordur diyorum. Artı bir diyorum.
Köstebek.
Arkadaşlar
Köstebek bu.
Ay Yıldız'ın altında harbiden yani canı gönülden beraberiz. Özellikle Cumhuriyet'in 100. yılında. Sonsuz sonsuz tebrikler, teşekkürler Fenerbahçe diyorum. Bugün gerçekten bizi gururlandırdın. Önemli olan kötü oynarken de kazanmaktır. Bence de Fenerbahçe bugün çok iyi oynamadı ama bize mükemmel bir galibiyet hediye etti diyorum. Özellikle de bu 29 Ekim haftasında. Teşekkürler Fenerbahçe diyorum. Bugün bu güzel futbolu bize izlettiğin için. Güzel futbol olmasa da güzel bir skoru. Taraftara teşekkür etmek istiyorum. Maçın başından sonuna kadar hiç susmadılar. Tebrikler diyeyim, sözü Onur'a bırakayım.
Kötü oynama toleransımız vardır arkadaşlar. Her maç böyle mükemmel oynayamayız. Zaten çoğunlukla biz takımımızın nasıl oynadığını biliyoruz. O yüzden hiçbir şekilde oyun eleştirmeye gerek yok bence. Kötü oynamaya hakkımız var bence. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cumartesi günü Galatasaray karşılaşması Rize deplasmanında inşallah puan kaybederler diyorum. Bir de arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Bir aşağı maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz her videoda maşallah diyorum. Cumartesi günü görüşürüz.